Convince you um, to agree with this.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gülüş`le Evden Uzakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir au pair'in günlük vlogu e, şeklinde bir vlog çekeceğim. E, sabah çocukların kahvaltısını hazırladım, onları okula götürdüm ve benim dersim vardı. Dersime girdim. Şimdi dersim bitti. E, biraz etrafı topladım. Bulaşıkları e, makineye yerleştirdim. Şimdi kahvaltı yapacağız. Çocukları ve etrafı çok göstermek istemiyorum. Çünkü sonuçta burası benim evim değil ve onlar benim çocuklarım değil. Ve bu konuda e, aile rahatsız olabilir. O yüzden benimle baş başasınız. İyi ki doğdun Ahmet Batu.
Üflüyorum.
Arkadaşına ver de seni.
Lek tut.
Dur.
Biraz odamı toplayacağım. Bu sırada da ablamla konuşuyorum. El salla. Şimdi saat üç on geçiyor. Bir kırk dakika sonra falan çocukları almaya gideceğim. Aslında çok bir şey yapamadım. Çok bir şey de çekemedim. Çünkü e, Annemlerle birkaç gündür konuşmuyordum ve onlarla biraz fazla konuştum, ablamla falan. Bir de kardeşimin doğum günüydü. Çok da bir şey yaptım söylenemez. Çünkü işte bu aralar para biriktirmeye çalışıyorum ve e, biraz daha böyle düşük maliyetli şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani e, bir gün bir günü evde geçirmem benim için çok çok daha iyi. Çünkü e, para harcamamış oluyorum ve o harcamadığım parayı kenara koyabiliyorum. O yüzden bu aralar çok fazla şey yapmıyorum. Yani çocuklara biraz snack aldım. Yosun. Bunu çok seviyorlar. Bence çok kötü. Biraz antep fıstığı, kendime çay ve, ve su aldım. Ee, şimdi biraz parka gideceğiz. Dışarısı soğuk büyük ihtimalle ama dışarıda biraz vakit geçirmeleri gerekiyor. Çünkü eğer parka gitmezsek ya da böyle yürüyüş falan yapmazsak eve geldiğimizde şey oluyorlar, tutulmaz oluyorlar, beni dinlemiyorlar. Biraz yorulmaları gerekiyor. O yüzden umarım gidebiliriz. Şimdi okulun önüne geldim. Hava aslında o kadar da soğuk değil. Şimdi parka geldik. Aslında burası okulun parkı. Şurası zaten okul. Ee, normalde kapalı oluyor. Yani okul saatleri içerisinde. Ee, ben onları okuldan aldığım için biz oynayamıyoruz. Ama bugün hava biraz soğuk ve sanırım çocuklar dışarı çıkmıyor. Bunu biz yaptık. Ama yapıştırıcımız olmadığı için bantla yaptık.
Is a video?
Evet.
Oh. Oh. Sorry.
Louder. Yes.
Okay.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın?
Bir de güle güle.
One, two, three, four, five.
My turn.
One. Because my is X X X X. Well, which is I made one mistake. Twin.
Saat şu an altı elli yediye geliyor ve benim işim bitti. İlk vlogum bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.